Konuşmanın kapak sayfası var. Onu ben müsaadenizle paylaşayım. Alışkanlıklarımızı değiştirmeye çalışarak. Bunlar çok zordur. Ancak bunların hepsi bizim için.
Diri Zihin konuğumuz Doçent Doktor Vehbi Bayhan.
Böyle bir süreçten geçtik. Öğrenciler de mutsuz bu süreçten. Yani evet, sizin bahsettiğiniz gibi bir taraftan uzaktan öğrenmeyi, online eğitimi bir geçiş oldu.
Diri Zihin'de diri bir konuyu konuşacağız bu akşam.
Felsefe küreselleşmeyle karşılaştı. Küreselleşme de felsefeyi olumsuz yönde etkiledi.
Üçüncüsü, pragmatizm bir ahlak teorisidir. Ve nihayetinde pragmatizm bir anlam teorisidir.
Size selam vererek bir şekilde sizinle işbirliği yapmak isteyen, sulh ve barış elini uzatan kişilere sakın ola ki sen Müslüman değilsin demeyin uyarısı var.
Şafak öncesi an en karanlık andır. Ve bir hatırlatma yaparsak diyor ki Yüce Allah, ben zorluğun içine kolaylığı da koydum.
Eğer ki biz kendi beslendiğimiz düşünce kaynaklarını biyografi bağlamında çalışmaz, hem kendimiz hem kendimizden sonraki kuşaklar için ortaya koymazsak, tabiat boşluğu kabul etmez hesabı, başka bir kişi, bu işi yapanlar bu alanı doldurur.
Epistemolojide Hume zirve noktalarından birisidir. Tartışmalar olmakla birlikte tabii bunları az önce söylediğim gibi ezberci, böyle genel kabuller gibi söylemek adına söylemiyorum.
Baktığımda İbn Sina kendisinden önce hiçbir filozofun derinlemesine yapmadığı şekilde kavramlar ile olgular, kavramlar ile kavramlar arasındaki ilişkileri etüt ediyor. Birinci seviyede.
Fakat Nietzsche'nin ortaya koyduğu bu eleştirilerin karşısında ortaya koyduğu çözümlemeler eleştiriler kadar kanımca kıymetli değildir. Eleştirilerde başarılıdır ama çözümlerde o kadar başarılı olduğunu ben düşünmüyorum kendi adıma.
Bir insan modeli ortaya koyar. O insan da yaratıcısıyla hiç ayrılmayan, ayrı düşmeyen mükemmel bir insan tarif eder bize.
Ama daha önemlisi orada klonlama tarzıyla insanların ürediğini anlatıyor bir anlamda.